Merhaba arkadaşlar. Bugün size Excel'deki verilerimizi nasıl Corel Draw'a çekeriz bundan bahsedeceğim. Bunun için önce programımızı çalıştırıyoruz. Ben Corel iki bin on dokuz kullanıyorum. Bütün sürümlerinde bu özelliği kullanabilirsiniz. Ee, programımızı çalıştırdık. Ee, daha öncesinde internetten indirdiğim bir sertifika template'i vardı. Onu buraya alıyorum. Sayfayı yan çevirdim. Tıpkı bir sertifika gibi. Ee, büyüttüm görselimizi. Bunu internetten aldım. Buraya herhangi bir tasarımınızı koyabilirsiniz. Alıcı adı olan kısma daha önceden hazırladığım, Excel'de hazırladığım, yakın çevremdeki insanların isimlerini yazdığım buradaki, e, isimleri buradaki alıcı ismi olan yere yazdırmaya çalışacağım. Bunun için önce Excel'deki veriyi hazırladıktan sonra farklı kaydet diyoruz. Buradan C S V virgülle ayrılmışı seçiyorum. Text olarak kaydetseniz de aynı işlemi yapabilirsiniz ama ben bunu kullanıyorum. Farklı kaydet dedim. Bunu kaydettikten sonra kapatıyorum. Daha sonra buraya geldim. Önce şunu bir silmek istiyorum. Burayı beyaza boyayayım şöyle. Daha sonra buradan File'a giriyorum. Print Merge kısmında Load Print Merge diyorum. Import File dedikten sonra buradan, e, nokta C S V olanı seçiyorum. En altta büyük ihtimalle. Şuradan isimler C S V diye geldi zaten. Aç dediğim zaman burada bakın bütün yazdığım isimler çıktı. Buradaki sayının bir önemi yok. Burası binlerce olabilir. E, finish dediğim zaman buraya artık, e, isimlerimizin print merge dosyası geldi. Insert select file dediğim zaman, e, isimler başlıklı yazdırma şeyini ekranımıza aldık. Bunu böyle yapıyorum öncelikle. Hangi fontu kullanmak istiyorsam eğer, ben genelde Amazon kullanıyorum böyle el yazılarında. Bold da yap, yapayım. Daha sonra şu alanı ortalamak istiyorum. Şöyle bir kare çizeceğim. Basit usulden. Yazıyı seçip bunu çizdiğim rectangle'ın içine ortalıyorum. Daha sonra buna center demek istiyorum ki uzun ya da kısa isimler olursa tam ortasını baz alıp eşit şekilde sağa sola dağıtsın ki sertifikamın içerisinde ortalı çıksın istiyorum bu isimler. Daha sonra e, merge to new document diyoruz. Yani isimleri yeni bir dokümana merge edecek. Bastığımız zaman burada görüyoruz, bakın bütün isimler, on iki tane ismim vardı zaten. Hepsi sırayla gayet güzel bir şekilde geldi. Yazı puntosu biraz gözüme küçük geldi. Burayı kapatıyorum düzeltmek için. Buradan giriyorum. Bunun yazısını otuz, otuz altı punto yapıyorum. Yeniden ortalamam gerekecek.
Ortalamamızı yaptık. Karemizi sildik. Print to new document diyorum. Bastığım zaman görüyorsunuz bütün isimler buraya gelmiş oldu. Bu özelliği ajanda yapımında kullanabilirsiniz. Sertifika yazma işlemlerinde kullanabilirsiniz. Gönül rahatlıkları, rahatlığıyla bütün işlerinizde, bu tarz işlerinizde kullanabilirsiniz.